Günlük yaşamı alt üst edebilen bir rahatsızlık olan vertigo bir tür denge bozukluğudur. Peki şiddetli baş dönmesi, mide bulantısı ve denge kaybı gibi belirtileri olan vertigo neden olur?
Vertigo baş dönmesinin latincesi aslında. Hastalarda mide bulantısı, kusma, halsizlik şeklinde gelebiliyor, görülebiliyor. Baş dönmesinin çeşitli sebepleri var aslında. Bizi ilgilendiren kısmı da kulakla ilgili olan nedenler. Kulakla ilgili nedenlere baktığımızda en sıklıkla halk dilinde kulak kristali olarak tabir ettiğimiz hastalık geliyor. Daha sonraki sıklıkta kulak tansiyonu yani Meniere hastalığı ve orta kulaktaki bulunan sinirin iltihaplanması yani vestibüler nörit yer almakta. Kulağımızda 3 adet denge merkezi bulunmakta. Kulak kristali oynaması da bu üçünden birisinde gerçekleşebilir.
Vertigo tanısında tam bir kulak burun boğaz, nöroloji ve denge muayenesi yapılır.
Öncelikle bir kulak burun boğaz doktoru tarafından ayrıntılı bir kulak muayenesi ve denge sistemi muayenesi yapılması gerekmekte. Çünkü kulak nedenleri baş dönmesine neden olduğu gibi çok çeşitli beyin kanaması, beyincikteki problemler de baş dönmesiyle gelebiliyor. Baş dönmesiyle geldiği zaman hastalarımızı öncelikle kulaklarını muayene ediyoruz. Genel olarak motor defisitleri var mı yok mu dediğimiz hani kol bacak hareketlerini kontrol ediyoruz. Denge sistemini kontrol ediyoruz. Daha sonra ayrıntılı kulak muayenesinden sonra manevralarımız dediğimiz kulak kristallerini oynattığımız muayenelerimizi yapıyoruz. Bunlarda da hangi kanalda patoloji olduğunu tespit ettikten sonra tedavisine geçiyoruz.
Vertigo'da kullanılacak tedavi yöntemi semptomların şiddeti, altta yatan nedenler ve hastanın tıbbi geçmişine göre değişebilir.
Bunların tedavisinde Epley pozisyonu dediğimiz bir manevra var. Epley pozisyonu, hastalarımızı sırt üstü yatırıyoruz. Çeşitli döndürme hareketleriyle hastalarımızın yanlış kanala kaçan kristallerini doğru kanallara yönlendirerek tedavilerini tamamlıyoruz. Bu hastalığın çok iyi huylu nedenlere bağlı olarak gelişmesiyle birlikte beyin kanaması, beyinde tümörler gibi nadiren de olsa tehlikeli nedenlere bağlı olarak da geliştiğini bilmekteyiz. Bu nedenle bu şikayeti olan hastaların geciktirmeden bir hekime başvurmasını tavsiye ediyoruz.